Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün bir arkadaşımız bizi VS'ye çağırdı. Geldim ama çok hiç konuşmayacağım çünkü herkes uyuyor, ben konuşmayacağım. Spikere çık. Maç başlıyor.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Bitmeyen mücadelenin yepyeni Gakpo. Bakalım ilk kim yetişecek? En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Van Dijk iyi oynadı. Etkili bir savunma. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Tehlikeli bir vuruş. Fırsat yaratmayı başardı. Aman kötü yakalandılar. Offside'e yakalandı. İyi yolladı. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Pedri.
Ribery topu uzaklaştırdı. Her iki takımda da gayret var ama gol yok.
Skordan bağımsız olarak gayet keyifli bir mücadele aslında. İki tarafın da oldukça etkili şut denemeleri oldu bu dakikaya kadar.
Evet, şut şansı. Ve top uzaklarda. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Messi aradan gönderiyor. Geçmeyi başardı. İşte şut. Gol! Galatasaray'ın golü.
1-0.
Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol.
O böyle anların adamı. Söyleyecek bir şey yok.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Araya girdi. Güzel hamle. Evet. Karşısında sadece güzel vurdu. Ve gol geliyor.
2-0.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Stoichkov. Büyük müthiş fırsat. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Ah.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler? Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü.
That's the first 45, and we're well on top.
Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Let's look forward to more to come in the second half.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
Galatasaray, number 8, Messi. Coming on to replace him is number 6, Yamal.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Messi ilerliyor.
Substitution in progress.
Stoichkov
İşini garantiye almayı tercih etti.
iyi okudu.
Bir saniye ya.
Tam da bunu bekliyordu.
Şimdi de okuyamam. Şimdi okuyamam.
Hayır bekle madem.
Sağ kanada oynadı. Messi içeri sürmeyi deneyebilir.
Adam oyun oynuyorum bir saniye ya.
Uzaklaştırdı. Can sıkıcı bir durum. Neymar sol kanada oynadı.
Bu da kaşıntı galiba.
David işte şans. Van Dijk topu uzaklaştırıyor. Sola oynadı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Niye o koca kaşıntısı?
Hedefini bulamadı. İleride Mbappe. Top ağlarda.
Niyet kalbi istismarı düzelt, niyetini düzeltirsen Allah halini düzeltir.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Evet Gökhan, iyi bir defans, pozisyon alma, iletişim ve topa saldırma tutkusuyla kurulu.
The attendance for this match was 72,300.
Nereye kalkıp uçacağım krem süreceğim.
Bu üç kulvarda da açık verdiler ama sorumluluğu üstlenen yok.
Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Galatasaray derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Erol.
Gakpo
Hadi kalk bana krem süreceğim.
ve pasa müdahale geldi. Palmer. Maçın gidişatının bir anda nasıl değiştiğini görmek zor değil.
Şurası.
Gerçekten de değişti. Farkları yarıya indi. Golden sonra dona kalmış gibi oynamaya başladılar. Maçın geri kalanında oyunlarını nasıl değiştireceklerini izlemek ilginç olacak.
Güzel bir pas geldi. Neymar. David Villa. Bitirebilecek mi? Tekrar denedi. Gol!
Böyle bir şey olmaz.
Fenerbahçe'nin golü.
Yani takım çok kötü oynuyor.
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Son zamanlar çok kötü.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin. Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Gerizekalı.
Van Dijk.
Şimdi kontratak zamanı. Vites yükseltiyor. Şut çekiyor.
Oh be.
Kendine güveni tam.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor.
Oo, ağzı açık kalmış.
Sebebi de bu işte.
David Villa. Buraya kadar maç bitti.
Neyse.
İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek.
Evet. Bir maçta oynayalım.
Mahmut Bey, şunun üstünden bir kaşıyabiliyor musun şöyle?
Hı.
Kaşıyor. Oha oğlum ne lan öyle? Yukarı lan. Kanka senin yatağına yattım, her yerim kaşındı. Kaşı lan. Yürü. Bir penyenin üstünden kaşı. Ayı gibisin. Oo. Yavaş. Yavaş Mükrem.
Tamam çık hadi.
İyi.
Yine iyi bir maç. Bakalım.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Ne enerji ama. Tribünler tezahüratı şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni sayfası bugün yazılacak. Uzaklardan deniyor. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Müthiş fırsat. Gol! Galatasaray'ın golü. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
İlerlemenin yolunu buldu. David Villa. Bayrak yok. Mükemmel, başarabilir mi? Ve top sahipsiz kaldı. Korner fırsatı. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa mesafeli oynuyor. Kaleye! Muazzam savunma. Kullanacakları ikinci korner bu. Sorunsuz uzaklaştırdı. Galatasaray için kontratak fırsatı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Karşı atak başladı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Ve şut! Pedri kaleyi deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans.
Yediğimiz çok saçma.
Çok klas bir bitiriş.
Çok saçma gol yedik. Çok çok adamlar çok kolay gol attı.
Gümbür gümbür dönüyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi
Mbappe. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
O Palmer, Palmer.
Arkası gelecek mi?
Şimdi Endrick.
Ve tekrar denedi.
Ananı sikeyim. Hayır, hayır. Yapma bunu.
Zaten muhtemelen vermeyecek bir girişimdi.
Yapma bana bunu. Yapma bana bunu.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ribery sola yolluyor. Mbappe güzel kaçırdı.
Mbappe. Gerizekalım.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Kıran kırana enfes bir mücadele. Heung-min Son, David Villa. Dönüp gelen büyük şans.
Tamam. Tehlike uzaklaştı.
Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ani bir kontratak şansı. Bitirebilecek mi?
Hayır.
Ve top ortada. İşini güvenceye almak istiyor. Ve müdahale geliyor. Sol kanada oynadı. Ortaya doğru ve kafa.
Tam Kobel aldı ona.
İyi kafa ama gol atamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Şimdi müthiş pas Mbappe.
Mbappe. Harika bir pas geldi. İşte şans. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Yes, 2-1 yaptı.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Vur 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 vur.
Galatasaray öne geçiyor.
3 minutes added time.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Galatasaray topu tekrar alıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İleri doğru.
Geri ya, kapı nasıl alamadın? Oh, hata yapmıştı.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Hata yapmıştı. Hayır. Hocam hata yapmıştı. Hocam hata yapmıştı.
Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Top bendeydi. Yemin ki gol değil. 3-1 ya. Hocam öyle iş olmaz ya.
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Oha.
Dolu dolu bir
İlk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Evet, helal olsun Apo.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Devreyi tamamlıyoruz.
Of, çok tehlikeli.
2-1.
Çok
İkinci yarıda birlikteyiz. Şut deniyor.
çok tehlikeli.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Kobel helal sana.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı.
Hocam şu Messi'den alın şu topu.
Vites yükseltiyor.
Skordan Apo.
Ve şut geldi.
Hayır, Kobel.
Doğru yarış başladı adeta.
Kobel, Kobel, Kobel. Helal sana.
Yine kalesinde devleşiyor. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Van Dijk.
Top uzaklaştırıldı. Ve top boşta kalıyor.
Ya ben Mbappe koşusunu.
Güzel bir pas geldi.
Van Dijk topu uzaklaştırıyor.
The attendance for this match was 71,649.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Yes.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Evet, bıraktı. Of. Öf.
Araya girdi. Güzel hamle. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Sola oynadı.
Gakpo.
Gakpo. Kafaya çıktı.
Mbappe. Offside.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Hmm.
David Villa. Fırsat yarat. Evet, şut şansı.
Hayır sikeceğim ya.
İşte bu. Skor bir kez daha eşit.
Yine eşitledi.
Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Şahane bir bitiriş.
Oğlum adam bomboşlar.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Evet, skor yeniden eşit.
Yes.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Gerçekten şaşırttılar. Galibiyeti ellerinden kaçırdılar. Bu sefer olmadı. Fırsat yaratmayı başardı. Top açıkta kalıyor. Stoichkov alçaktan gönderiyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
İyi yollayamadı. Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Van Dijk güzel uzaklaştırdı. Kanada doğru yolluyor. Tehlike şimdilik geçti. Rodri takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas
Mbappe. Büyük şans.
Ama sikeyim Mbappe senin ya.
Muhteşem bir kurtarış.
güzel karşıladı ama değil mi?
Oldu Sabri Sarıoğlu ya. Kaptan bir de ya.
Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Çok yükseklerden bir kafa. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Tekrar içeriye oynadılar. Güzel yakaladı. Alisson Becker zorlanmadan kontrol etti. Ve bitirdi. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangi?
Sen hocam. Video bu kadar arkadaşlar, bay bay.